El-Musavvir. Çok büyük bir ressam bu. Öyle başarılı ki pek çok meslektaşının aksine eserleri yaşarken de ilgi görüyor. Hatta hakkında dünyanın yaşayan en büyük ressamı diyenler çoğunlukta. Yaptığı her yeni resim yeni bir çığır olarak nitelendiriliyor. Öyle yeni, öyle benzersiz, öyle güzel resimler yapıyor ki saatlerce karşısına geçip seyretmek istersiniz. En ünlü tablosu Elmalar adını taşıyor. Çok güzel bir masanın üzerinde birbirinden farklı renklerde onlarca elma var. Elmalar o kadar canlı ve başarılı resmedilmiş ki uzanıp bir tane alasınız geliyor. Ressam konuşkan biri aynı zamanda. Mesleğiyle ilgili kendisine yöneltilen bütün soruları içtenlikle cevaplıyor. Fakat sadece bir tek soruya, en beğendiğiniz ressam kim sorusuna asla cevap vermiyor. Günden güne artıyor şöhreti ressamın. Tabloları milyonlarca liraya satılır oluyor. Herkes birbirine, ressamın yaptığı son tabloyu gördün mü sorusunu soruyor. Yıllar yıllara ekleniyor, durum değişmiyor. Tüm dünyanın yaşayan en iyi ressamı çizmeye, ününe ün katmaya devam ediyor. Ve o soruya asla cevap vermiyor. Kimileri bunu, beğendiği hiç kimse yok, biraz kibirli galiba cümlesiyle izah ediyor. Kimileri de o kadar iyi yürekli bir adam ki birinin ismini verse pek çok başka ressama haksızlık olacağını düşünüyor cümlesiyle. Uzun ve başarılı bir hayatın sonunda ressam, ölüm döşeğinde ziyaretine gelen bir dostuna bir zarf uzatıyor ve "Ben ölünce bu zarfı açıp gereğini yap," diyor. Ressam bir süre sonra öldüğünde arkadaşı zarfı açıyor ve okumaya başlıyor. Bana hep en çok hangi ressamı beğeniyorsunuz diye sordunuz. Ben de hiç cevaplamadım bu soruyu. Çünkü bu sorunun cevabını ben de uzun süre düşündüm ve ölüme yakın günlerde buldum. Şimdi cevabımı bulduğuma göre size de açıklayabilirim. Bu soru bana ilk sorulduğunda çok düşündüm. Picasso, Matisse, Michelangelo, Caravaggio. Bir sürü şahane ve çok beğendiğim ressam vardı. Seçemedim aralarından. Fakat ömrümün son günlerine yaklaştığımda anladım ki en büyük ressam bir insan değil.
İnsanları ve dünyadaki her şeyi yaratandan daha büyük ressam yok. Siz de yarattıklarına biraz yakından bakarsanız kolayca anlayacaksınız bu durumu. İşte o ressamın kendince anlatmaya çalıştığı ve hayranlık duyduğu Yüce Rabbimiz böyledir. Yarattığı her şeyi tasvir eder, her şeye bir şekil ve hususiyet verir. Yüce Allah'ın güzel isimlerinden biri de Musavvir'dir. O her şeye kendisine göre bir şekil verir. Yarattığı hiçbir şey bir diğerine tam olarak benzemez.